Merhaba sevgili ATÜRKTV izleyicileri. Bugün New Jersey Paterson bölgesinden canlı yayınla sizlerleyiz. Yanımda yine değerli emekli öğretmen
Yönetici, müdür, yazar, Tatar, yazar.
Nurettin Tatar hocamızla birlikte Paterson'dan sizlere şöyle bir canlı yayın yapmak istedik. Sebebi biz biraz önce burada bir program çekimine geldik. Özellikle Meksika sınırından Amerika'ya gelen kardeşlerimizle ilgili bir çekim yapalım dedik ve onlarla ilgili çok trajik hikayeler dinledik. Biraz sonra onları sizlere paylaşacağız. Biz şimdi sizlere şöyle Paterson'da özellikle Amerika'da Türklerin en çok yaşadığı bölge Paterson. Değil mi hocam? Yaklaşık 30 bin.
30 bin üzerinde o civar.
Yaklaşır mısın hocam? Sesin yayına gitsin.
Ya evet, 30 bin civarında yaklaşık üzerinde yani Türkler bulunmaktadır.
Şöyle yürüyelim. Evet.
Birçok iş yerleri vardır Türklerin. Böyle fırınlar, ekmek, pasta üreticileri, lokantalar, bunun yanında kuyumcular, yani
Türkiye'den Amerika'ya gelen herkes önce Paterson'a geliyor efendim.
evet,
Burada önce burada bir belirli bir zaman geçirdikten sonra, evet, sonra buradan,
etrafı tanıyorlar. Kendi durumlarına göre çevreye dağılıyorlar.
evet, bu arada ben size Paterson'ın içerisini, şu manzarayı, Main Street, ana Street'i gösteriyorum.
Evet. Karşımızda Galata, Sultan isimleri bakın hep Türk.
Evet. Hep Türk.
Yanında Antepli baklava ve bunun gibi böyle Türklerin, evet.
Evet. Birçok restoran var.
Evet.
Burada en fazla efendim Türk restoranı var.
Evet.
Türkler genelde burada restorancılık yapıyor.
Burada en çok. Evet.
Onu sizlere belirtelim.
Evet.
Bir de en önemli şeylerden bir tanesi,
Karşımızda Döner Point Türk.
evet, bunun en önemli şeyi söyleyeceğim. Amerika'ya geldiğiniz zaman sevgili dostlar, sevgili izleyiciler, en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi araç. Araç çok önemli. Arabanız olması gerekiyor. Ama Paterson bölgesine gelip buraya yerleşen insanlar arabaya ihtiyaç duymuyor. Çünkü neden? Şu gördüğünüz ana cadde, Main Street'in hemen arka tarafları tamamen konutlar, evler, yaşam yerleri ve buradan ayrıca bu ana cadde üzerinden New York'a buradan her 10 dakikada, bak şu anda bak, evet bakın şimdi size gösteriyorum efendim canlı canlı şu gördüğünüz araç buradan, evet, ekspres servis bu
İşte geliyor araba. Dolmuş bu. Ekspres servis.
Manhattan'a
Manhattan'a gidiyor. Manhattan'ın, New York'un merkezine gidiyor ve orada işte ihtiyaçlarınız, özellikle konsolosluk hizmetlerini vesaire orada görebiliyorsunuz. Genelde
Bunun dışında bir de büyük belediye otobüsleri var.
New York'a giden değil mi hocam?
Evet, büyük otobüsler çıkar inşallah karşımıza.
Evet. Evet, burada zaten hocam Paterson'ın en güzel şeyi şu. Yani burada insanlar yani geldiği zaman yabancılık çekmiyor. Biraz önce değil mi seninle bir kahveye girdik.
Çekmiyor. Evet.
Şöyle hem güzel bir manzara bulalım izleyicilerimize, hem o manzarayı onlara sunalım, hem de konuyu biraz onlarla paylaşalım istiyorum.
He. Evet. Karadeniz börek, Anadolu restoran.
Sevgili dostlar, bu canlı yayın eksiğimiz olabilir, hatamız olabilir.
Evet.
Biz özellikle bunu gimbal üzerinde yapıyoruz. Canlı yayın sistemlerimiz var, onlar ayrı. Ama biz bunu özellikle bilgi mahiyetinde de sizlere sunuyoruz.
Mahiyet. Dönelim arkayı da gösterelim böyle.
Şimdi şöyle dönelim hocam. Şöyle canlı yayında tekrar şöyle
Yerimizde dönüyoruz. Evet, bu görüntü böyle bu taraf.
Main Street.
Böyle. Main Street Caddesi burası.
Evet.
Yani Paterson'ın böyle akış caddesi bu.
Evet. Akşam saatleri hocam burası trafikten değil mi?
Bunun evet
Tamamen yani adım atamazsınız.
yoğun oluyor.
Onu belirtmek isterim.
Evet. Biraz önce dediğimiz dolmuş ekspres. Evet, geliyor ekspres otobüsü.
Evet.
Evet. Bunlar çok yoğun.
Buradan direkt New York'a gidiyor efendim bunlar.
Direkt New York'a, evet, Manhattan'a gidiyor.
Evet. Şimdi biz sizlere Main Street üzerinde hem yürüyeceğiz hem de sizlere biraz bu Meksika üzerinden gelen kardeşlerimizin, biz biraz önce onlarla röportaj yapmaya gittik.
Evet.
Birçokları kameraya çıkmak istemediklerini.
Evet.
Biz burada Amerika Birleşik Devletleri'nde yasal bir medya kanalıyız.
Karşımızda bakın iki tane.
Hocam onları Türk Karadeniz börek, Türk restoranları çok burada. Nedeni de şu sevgili dostlar, hocam canlı yayın devam ediyor. Burada en önemli şey insanların birbirine, burada daha önce gelmiş olanlar birbirlerine destek veriyor, birbirlerine sahip çıkıyorlar. Bunu da belirtmiş olalım. Biraz önceki söylemiş olduğum gibi kahve ortamındaki arkadaşlar yaklaşık bir 200-300 kişilik bir arkadaş grubu. Burada onlarla birlikte sohbet ettik. Dediler abi biz burada geldiğimizde çok sıkıntılar ve çok çileler çektik. Buradan şunu canlı yayında özellikle söyler misin? İmkanları ölçüsünde herkes yasal çerçevede gelmeye çalışsın. Çünkü O insanların anlatmadıkları çok şeyler yaşadık. Evet, yine geçiyor. Buradan her 5 dakikada buradan direkt Manhattan'a ekspres otobüsler geçiyor. Özellikle şunu belirteyim sevgili dostlar. Özellikle Amerika'ya gelmiş olanlara, biraz önce onlara da söyledim. Bakın buraya gelmişsiniz. Hayatın bir tarafından tutun. Bazıları diyor ki abi geri döneceğim. Bakın arkadaşlar, öyle hikayeler dinledik ki evlerini satan, arabalarını satan, faizine borç para alan, gerçekten trajik hayat hikayeler. Hele bir tanesi mühendis olan bir arkadaş, genç bir kardeşimiz şunu söyledi. Dedi ki abi dedi, ben dedi bu şekilde olacağını bilseydim gelmezdim. Neden dedim, yani hiç böyle bir program veya abi hep anlatırken dediler Amerika şöyle, Amerika böyle, her şey çok. Abi burada hayat çok zor dedi. Biz buradaki çalıştığımız enerjiyi Türkiye'de çalışsak, Türkiye için mücadele etsek emin ol dedi, Türkiye'de de 10 senede ayağa kalkar dedi. Burada dedi çalışmadan başka hiçbir şey yok dedi. Sosyal hayat hiçbir şey yok dedi. Yani demek istediğim sevgili dostlar, çünkü hem yürüyorum, belki cümlelerimiz tam net anlaşılmayabilir. Fakat şunu anlatmak istiyorum. Amerika'ya gelmek isteyenler özellikle özellikle yasal gelmeye çalışın. Bakın burada buraya geldiğiniz zaman zaten ne oluyor? Burada belli bir yol yakalayabiliyorsunuz. Bak buradan Peterson'daki kardeşlerimiz, burada 5-6 tane Türk kahvesi var. Orada bir araya geliyorlar ve orada birbirlerine sahip çıkıyorlar. Araba alma konusunda, kalma konusunda, iş bulma konusunda. Gerçekten ben de onların o birlik ve beraberlik, o dayanışmasından dolayı çok mutlu oldum. Yani bir Türk olarak.
Planlı programlı olmaları, buraya gelip planlı programlı oradan birbirlerine mesela lokantacılarsa ikisi, üçü, beşi bir araya gelip burada bir yerde lokanta açacağız desinler.
Tabii değil mi hocam? Birbirlerine destek veriyorlar.
Bizim az olduğumuz yerlere doğru, çünkü çoğu olduğumuz yerde zaten varız. Olmadığımız yerlere doğru mühendisler, ben mühendisim, plan program çiziyorum, inşaat müteahhitliği yapıyorum diyenler, onlar da belli yerlere doğru gitmeleri gerekiyor. Planlarını önceden buna göre ayarlasınlar, sorsunlar, soruştursunlar, ona göre gelsinler. Çünkü hep aynı yere gelinince bu sefer ne oluyor? Yani işsizlik sorunu ortaya çıkmaya başlıyor. Çünkü yapılmış planlar bozuluyor.
Evet.
Evet.
Efendim bu arada kendimizi de sizlere biraz gösterelim. Sayın Nurettin Tatar hocam, ben Tuncay Uzun, A Türk'ün sahibiyim. Buradan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Eğitimciyim ben.
Evet hocam, yaklaşık hocam kaç yıldır Amerika'da yaşıyorsun?
Ben 2012 Ocak ayında geldim ama ben Green Card'la geldim.
Evet.
Yani düşünün, Green Card'la geldiğim halde Hindistanlılarla bile çalıştım.
Yani normal bir iş ortamının oluşuncaya kadar değişik zamanlarda kısa süreli kısa süreli değişik şekilde çalışabildim. Ve en sonda çalıştığım yerden işte orada da yine şu anda çalışmıyorum. Çünkü deminki dediğim gibi çok yoğunluk var.
Evet.
Bu yoğunluktan kaynaklanıyor. Onun için bütün arkadaşlarımız gelmeden önce lokantacılarsa bir araya gelsinler. Amerika'nın değişik eyaletlerinde lokanta açsınlar.
Evet.
İnşaatçılarsa değişik yerlerde inşaat sektörü kursunlar. Ve bunun gibi yani mesleklerine göre bir araya gelip planlı programı nereye geleceklerini planlasınlar. Bizim yani ekibimizin, insanımızın çok olduğu yere değil de az olduğu yerlere doğru yönelsinler ki oralarda başarılı olsunlar ve başarılarını kutlayalım, mutlu ve huzurlu yaşasınlar. Biz de huzurlu ve mutlu yaşayalım.
Evet. Evet, canlı yayınımız devam ediyor sevgili dostlar. Ben sizlere böyle bilgi vermeye devam edeyim ve yine ekranımı çevireyim manzara eşliğinde. Şu anda Türkiye'de gece saatleri, burada gündüz biliyorsunuz 7-8 saat gibi bir zaman farkımız var. Ben şunu üstüne basa basa söyleyeyim arkadaşlar. Hayatta kolay diye hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Emek, mücadele edeceksiniz başarmanız için. Ayrıca şunu söyleyeyim, biz Amerika Birleşik Devletleri'nde yasal olarak resmi televizyon kanalıyız. Şu anda tek Amerika'da biz resmi olarak birçok sosyal medya programları yapan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var ama bu işi yasal çerçevede, çünkü her istediğiniz yerde canlı yayın yapamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi karşıda biraz önce Amerikan polisi vardı. Onu izlenen görüntüyü de görmüştürsünüz. Evet, gördüğünüz gibi cadde böyle akıp gidiyor ve burada alabildiğine hemen hemen her 10 metrede bir Türk restorantı. Evet, yine gördüğünüz gibi öyle yabancı gelmez size nargileler.
Evet.
Evet, bunlar Orta Doğu, Arap o bölgeden ama sizlerin de yakına.
Şimdi görün Manhattan'ın otobüsü.
Evet, şu anda bak Manhattan otobüsü Peterson demiş. Şu anda gidiyor buradan. Evet, ifade ettiğim gibi
Her saat, her saat.
şu anda sizlere ifade ettiğim gibi burada yani
Yarım saate bir gidip geliyor.
geldiğiniz zaman birkaç ay sıkıntı yaşarsınız ama birkaç ay sonra da yavaş yavaş hayatınız düzene ve oturur, hayatınız kolaylaşmaya başlar, ehliyetinizi alırsınız.
Benim dediğim gibi planlı olacak.
Evet, tabii hocam, planlı programlı. Evet, hemen bu ana cadde şu ilerideki son bölgede.
Manhattan binası Bir arada bak şöyle.
Evet, şurada Manhattan. Evet, şurada Manhattan'ı görebiliyorsunuz ileride. Evet.
Arada boşluk.
Evet, görebiliyorlar. Buradan ekrandan takip eden dostlar, izleyenler görürdür mutlaka.
Ağaçların arasından böyle.
Evet. Efendim bu da bizim YouTube'dan ilk canlı yayınımız. Onu da belirtmek istiyorum. Evet. Sizlere böyle ayaküstü, spontane bir canlı yayın yaptık. Kusurumuz olsa affola efendim. Evet, şöyle yine şöyle
Aha uçaklar.
uçağın da görüntüsünü sizlere
İsabet. İsabet.
güzel, sizlere de onu kaçırmadan görüntülerini aktaralım.
İsabet.
Evet. Evet. Evet, burada yine Orta Doğu restoranları da var.
Burada hac merkezi burası da. Bizim Türk, ha, bizim Türk şu World Travel Service <clears throat> ha, Türk <clears throat> hac programı
Değil mi? Evet. Evet. Evet dostlar, Paterson'dan bu kadar sizlere aktarabileceğimiz ama detaylı sizlere drone'lu vesaireli güzel bir program çekeceğiz, montajlı. Çok daha keyifli olacak detay görüntüler.
Otobüs geliyor, biri geliyor, biri
Evet yine <laughs> evet, dakika başı otobüs böyle dolmuş Manhattan'a gidip geliyor. Evet, hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bizleri izleyen herkese, hocam buradan bir el salla.
Evet. Sizlere sağlık, huzur, mutluluk, başarı diliyorum. Bütün insanlarımıza birlik, beraberlik diliyorum yani.
Saygı.
Birlik, beraberlik içinde görmek bizleri mutlu ediyor yani. İyi de gördük, Manhattan'ı arada görüldü yani. Tam sisi değilmiş.